Evet.
Merhabalar sevgili Beyaz T V izleyicileri. Ben diş hekimi Aslı Ercanlı. Bundan sonra her cumartesi sizlerle Gün Bugün programında değerli konu ve konuklarımızla ve çok merak edilen ağız ve diş sağlığı ile ilgili konuları işlemeye devam edeceğiz.
Evet. Teknolojinin ilerlediği bu dönemde bilgilerimizi de güncellememiz gerekiyor. Özellikle yaşam alanlarımızın yönetimi, hukuku, iş etikleri, sağlık hakları. Kıymetli hocamızla birlikte bundan sonra Gün Bugün programında her cumartesi birlikte olacağız. Bakalım Gün Bugün programında bizi neler bekliyor? Evet hocam, son iki haftadır ben de göreve yeni geldiğimden sonra sizi konuk ettik. İnşallah şimdi de hem sunucumuz olarak birlikte devam edeceğiz.
Evet. Evet.
Tekrar mutluluk duyduğumu size belirtmek isterim hocam.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Şimdi hocam sorum şu. Estetik diş hekimliğinde porselen lamina nedir hocam? Bize açıklar mısınız?
Tabii ki seve seve. Porselen laminalar ince porselen yaprakçıklarla dişlerin ön yüzeylerini kaplamak demektir.
Evet.
Estetik amaçlı yapıyoruz. Tabii ki dişlerde çürükler, kırıklar, aralıklar, renk problemleri gibi sorunları çözmek için çok güzel bir yöntem. Çünkü dişi kesmiyoruz, küçültmüyoruz. Eski yöntemlerdeki gibi bir kaplama yapar gibi dişleri küçültme yapmadan ince sıfır virgül beş milimetre, sıfır virgül üç milimetre kalınlığında yaprakçıklarla ön yüzeyleri kaplıyoruz.
Evet.
Ee, hem estetik olarak çok memnuniyet veriyor, hem sağlamlık ve uzun ömürlülük açısından çok memnuniyet veriyor. Dilimiz arkada dişlerimize, kendi dişlerimize temas ettiği için de hiçbir zaman bir yabancı maddeye temas etmediği için de çok rahatlıkla kişiler bunu kabulleniyorlar ve çok rahatlıkla kullanıyorlar. İstersek bir tane yapabiliriz. Tek bir dişte sorun varsa istersek iki, üç, dört, beş veya tüm ağza yapabiliriz.
Hı hı.
Renk uyumlulukları çok güzel. E, tabii ki bir ekip işi, e, altta yatan çok değerli e, sanatçı, seramistlerimiz, güzel malzemelerimiz olduğu zaman uyum sağlamakta hiçbir sorun çıkmıyor laminalarda.
Harika hocam. Aslında yani bu da bir sanat oluşturuyor değil mi hocam?
Kesinlikle.
Bir estetik.
Bilim ve sanatın bir araya gelmesi diyelim.
Evet.
Hem teknoloji, hem bilim, hem de e, sanat işin içinde.
Bu zaman olarak, süreç olarak ne kadar sürüyor operasyon?
Ee, hocam şimdi bu aşağı yukarı bir haftalık bir süreç.
Hı hı.
Hastamız geliyor, şikayetlerini belirtiyor. Biz bir analiz yapıyoruz. Ekranlarda fotoğraflar çekiliyor, konuşma videoları çekiliyor, mimikler alınıyor.
Evet.
Sonra bir ölçü aşamamız var. O ölçü aşamasında dişlerin ön yüzeyinde hafif bir aşındırma yapıyoruz. Bir portakal elma soyar gibi diye benzetiyorum.
Evet.
Çok ince bir tabaka. Aşağı yukarı bir haftada da tamamlanıp hastamızın ağzına takıyoruz.
Kıymetli hocam, ağrı ve sızıyı merak ettim. Böyle bir süreç oluyor mu?
Hayır, hemen hemen hiç ağrı ve sızı olmuyor. Sadece geçicilerle yaşadığımız bir haftalık süreç, geçici dişler takıyoruz. Belki bazen Bir soğuk su içtiklerinde hafif bir kamaşma ve sızlama olabilir ama sonrasında takıldıktan sonra hiçbir sorun olmadan hayatlarına devam edebilirler.
Peki hocam, hastalarınız şimdi bu operasyonu yaptıracak hastalar Türkiye'de mi yurt dışından da size iletişime geçen oluyor mu hocam?
Tabii tabii. Çok oluyor. Yurt dışından çok oluyor. Türkiye aslında e, sağlık e, konusunda e, oldukça gelişmiş teknoloji ve e, becerikli hekimlere sahip açıkçası.
Hı hı. Evet.
Teknolojimiz de buna yeterli. Yurt dışı hastalarımızdan çok talep geliyor. Avrupa ülkeleri, Amerika, özellikle Arap ülkelerinden çok hizmet veriyoruz.
Vallahi hocam e, Allah gücünüze güç katsın. Bunlar çok önemli bilgiler.
Teşekkür ederim.
Hele tek kesinlikle çok önemli.
Güzel gülmek çok önemli.
Hayatın her noktasında önemli.
Evet.
E, teknoloji burada e, gerçekten e, size katkısı çok iyi oldu mu hocam?
Çok çok. Teknoloji çok önemli. Çünkü bu kadar ince porselen yaprakçıkları yapıp da sağlam bir şekilde ağza yerleştirmek önemli bir detay. Çünkü burada önemli olan e, porselenlerin molekül yapıları çok gelişti. Porselen fırınları çok farklılaştı. Dolayısıyla yapıştırma teknikleri, yani biz bunu bir klasik yapıştırma gibi yapmıyoruz. Klasik bir yapıştırıcıyla tutturmuyoruz. Çünkü tutmaz o zaman. Bu dişe kaynak yapılıyor. Elektron mikroskobu ile açılıp bakıldığında laminalarda resmen e, birbirlerine dikenli tel gibi bağlanan bağlardan meydana geliyor ve ayrılmıyor.
Evet hocam.
Bunlar tabii ki bize teknolojinin nimetleri.
Hocam önceden bildiğimiz kadarıyla hatırladığımız e, gibi e, önceden dişin tamamına bir operasyon yapılıyordu ve uzun sürebiliyordu.
Aynen.
Şimdi bunun bir haftada iyileşmesi ve e, gülümseyebilmemiz gerçekten çok önemli bir şey değil mi hocam?
Evet. Çok önemli. Ben hastalarımdan öyle güzel e, anılar, e, hikayeler duyuyorum ki işte ağlayanlar mutluluktan. Tabii ki dişi küçültmemek büyük bir lüks. Çünkü normal klasik kaplamada dişin yüzde seksenini kesip çöpe atıyoruz.
Evet.
Halbuki burada kıymetli diş minesi hep bizimle beraber.
Hocam aktarmış olduğunuz bilgiler için teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Şimdi kıymetli izleyicilerimiz ikinci konumuza geçiyoruz. DEMSİAD Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Alptekin Şahintürk Bey bizlerle birlikte olacak. Buyursunlar efendim.